Gitti.
Karşıdaki jet hızlı hızlı hızlı.
Oha. Sude gel, burada şey var.
Ben kaçar.
Müzik çalıyor çok güzel.
Sude'nin acı çekimler başladı. Susar mısın Sude?
Kardeşim, müziğin sesini duymayanlar dans edeni deli sanarlarmış.
Ney?
Sude racon
Nasıl bir özlü söz olmaya çalışıp özlü söz olamayan?
Özlü söz bu arada gayet.
İşte özlü bir söz.
Bura var.
Geliyorum.
Boşa kapattık ha.
Mit var mit.
Ölüyordum. Az daha ölüyordum.
Can var mı? Can var mı?
Sude öldü.
Salaksın ya.
Çözüyorum, koruyayım mı?
Sensöre takıldı.
Arka geliyor.
Beni. Ay. Sokak.
Sensöre takıldı.
Arka geliyor.
Bu taraftan. Sonlarına sürüklenecekler.
Tutamadım.
Kimse yok.
Orada orada sokak.
Bariyer yerleştirildi.
Kendini kapat.
Oldu lan.
Helal helal.
Yalandan vuruyor ya.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Sude'nin yalanları kes.
Gel.
Kendini nasıl
Defol git.
Son sayı.
E ben vurunca
O ne oğlum, hile bu. Hile hile. Hile kanka, şuna bir replesene. Reple reple hile.
Karşıdaki jet hızlı ama Ben hallederim.
Çok saçma vuruşlara bak.
Yok yok, beni de havada vurdu. Abartma değil kanka, hile.
Karşıda Sage'le Jett'te ikisinde de hile var kanka.
Öyle ikisinde de var. Eşek miyim lan? altı yüz levelim aman abim, hileyi anlamayacak kadar bir de abartma yazıyor.
Birlikte. Duvar kuruldu. Ben kaçar.
Bak yemin ederim hileyi fulledi orospu.
Oğlum karşında
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha! Abartma reis amına koyayım. Sadece duvarda iki tane var yapıyor.
Öyle.
Taraf değişmeden önce son tur.
Ben base'de kalmayı tercih ediyorum.
Oyun.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Abartmayın abartmayın, sıkıntı yok.
Bitirelim.
Gel base'e girelim.
Hadi hepimiz odun çekip amına koyayım burada duralım.
Şuraya aslında reisleri de yok.
<laughs>
Şuraya duvarla hepimizi kapatak.
Mantıklı.
Gel.
Gel.
Şurada.
Hadi oğlum odun çekin, odun çekin lan.
Ultim hazır değil.
Yanımda dur. Aynen.
Hadi gidin.
Amına koyayım senin reis ya.
Girmiyorum ben.
Yarram gitti benim karakterime karakteri o amına.
Boş ver bunları, kapat.
Lan sanki oynayabiliyoruz şerefsiz, oynayamıyoruz ki.
O da doğru ama.
Geliyor geliyor. Evet.
Geliyor. Aynen aynen.
Avatar.
Şunlar ya.
Öleceğiz.
Amına koyayım.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Şurama dönerek vuruyorum. <laughs> Oynadı abi.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Valorant'ın hilesi çok iyi ya.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Teçhizat lazım.
Ağ atıyorum.
Oh, dur dur sana gelmiş. Tam buna gel.
Dolduruyorum. Silah var. Silah var.
Ben bir daha bakıp geleceğim şuna.
Buraya bakıyorum. Spike kuruldu. Ultim hazır. Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Öbür nerede?
Burası. Üçü gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dinlemedeyim.
Gördüm. Çok iyiydin ha.
<laughs>
Oh be.
Oğlum benim ghost'um çok tatlı lan.
Free.
Böyle renkli şeylere bayılırım. Özellikle bomba gelebilir.
Gizlice bakmak yok.
Ay.
Gizlice bakmak yok.
Attı.
İzini buldum.
İzimizi bulmuş.
Geliyorlar.
Sis atıyorum. Geliyor. Çok.
Kanka! Geliyor.
Kanka körüm. İki defa kör oldum. Kanka.
Toprağa dön. Ha. Mesaj verin.
Mermi yok, mermi yok. Beni koruyun.
Görüş kısıtlanıyor.
Reis de burada.
Nerede?
İyileştiriyorum.
Nerede lan?
Bu ne lan? Kim vuruyor onu? Man.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Kanka adam burada öldü.
Bir düşman kaldı.
<gasps> Kuşlar.
Ya şerefsiz bir insansın sen ya.
Nereye? Oo, vuruşlara gel.
Spike A'da düştü.
Sen ağzım bozduracaklar şimdi. Ben pembe sınıf.
Biri bunu alabilir mi?
Ay dur, param yok.
Teşekkürler.
B'ye girelim. B boş. B, B. B, B. Biraz bekle.
Deadlock burada oldu aşkım.
Ses duyuyorum. Kaçıyorum.
Gösterme gösterme.
Şşş, şşş, şşş. Gösterme gösterme.
<laughs>
Ay! Kanka. Geliyorum.
Daha çok çalış.
Sen nesin ya?
Dikkat dikkat.
Geliyor.
Gizlice yerde.
Kanka.
Kanka. <laughs> Beni görmüyor.
Kanka arkanda arkanda.
Spike B'de ayakta kalan
Öldüm ben, öldüm.
Bırak.
Geliyorum. Arkalayacağım seni.
Hadi hadi hadi. Kaçınılmaz.
Ses verme Reyna, ses ver. Mal Reyna. Mal Reyna. Geri zekalı Reyna.
Kanka geldiler. Abi geldiler abi.
Ergen velet yüzünden öldüm ya.
Kanka altmış beş vurdum.
Mal ya, döveceğim artık bu çocuğu.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah bir de vurabilse keşke. Ay.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Ay Ghost çok güzel.
Hızlı hızlı.
<laughs>
Terbiyesiz.
Bu da benim arkamdan geliyor.
Aa arka.
Spike B'de ayakta kalan son oyuncu.
Kanka koru beni.
Bir düşman kaldı.
A atıyorum.
Şuraya oyna.
Kurar her türlü ya.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Helal. Helal helal helal.
İnayi yok.
Ne diyorsun?
Ya ne yapacağım ben ya?
Tek tabanca.
Ölüm
Cun şurada çözseydik vuramazdı bu arada.
Evet ya.
Oğlum ucundaydı ya.
Şu ağzını açıyor.
ne gerekiyorsa yapılacak.
Oo. Bu abi niye böyle kasılı kasılı konuşuyor?
Oo. Oo, ucundaydı bayağı. <laughs> Veya.
Wow. Aman tanrım.
Veya.
Wow. <laughs> Bana var.
Kanka bu, bu bana silah veriyor.
Şapşik şey.
<laughs> Bak.
Seni gidi şapşik.
Hayır. Hayır. Hayır öpemezsin.
Hayır. Hayır.
Şu Raze'lerden. Öptü bir de beni kanka ya.
Reis.
Bir de beni öptü ya.
Reis.
Al al.
Ona geldi kanka.
<laughs>
Atsana.
Sana.
Atsana.
Al al al. Vakit yok. Dur.
Patlak verecekler.
Kanka silah al. Bana silah al Beyza.
Biri bunu alabilir mi?
Beyza.
Teşekkür ederim.
Ha.
<laughs> Atmadı bana şapşik.
Bariyer kuruldu.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ya. Gerizekalı Sage.
Aşkolar benim elimden geleni yap. Mal gibi ölme.
Döveceğim ben bu Sage'i.
Adam öldü öldü. Kanka.
Adam önce hala bakıyor.
Taraf değiştiriliyor.
Gücünüzü toplayın.
Ben bey aldı.
Bir savaş daha var.
Gelen Z. Bana atmadı Champions, adam vuramadım senin yüzünden Şerro.
Var mı bana alan?
Kanka bu benim kız olduğumu kokladığı için bence. Şerif istiyor musun yani istiyorum.
İstemiyorum. Aa isterim.
Dolduruyorum.
Bana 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 bana.
<laughs>
Bana bana bana. Atsana lan salak.
Bana bana. Bitlerine.
Sen çok kötü bir insansın ya.
Gökleri bile tutacak. Affedersin.
Geliyor.
Lamba.
Allah.
Vuramadım.
Delirdim, buradan gelecek. Ses verme, ses verme.
Yukarıda tutuyorum.
Son otuz saniye.
Beyza'nın aynı taktik.
Tam kafadan. Görüş kısıtlanıyor.
Çok korkuyorum. Kötü bir yanlar görüyorum. Ay.
İso vardır varsa.
O neredeydi?
Kuruldu.
Bilmiyorum. Lukka da biri.
Sis atıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hakan da olabilir.
Lütfen kör atmasın, lütfen kör atmasın.
O da, o da, o da, o da, o da.
Gençleştim resmen.
Helal lan sana.
Ee, hani benim ödülüm?
Buradan Sudem geçmiş ya.
Ya.
Bu yarının son turu.
Bak, vur artık şunu. Yardım et.
Vuramadım.
Sude.
Hadi, kaçtı ibne.
Çok korktum. Ödüm
Önüne dikkat et.
Bot dön, botu geri çekiyorum.
Çok korktum ya. Ay! Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Burada burada.
Burada burada. Öldür onu. Yakala onu.
Eğilme lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi. Hadi. Tamam. Ne yaptın?
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Yakala onu, yakala onu.
Gözcü yerleştiriliyor.
<laughs> Helal. Helal.
Evet, herkes eline birer test alsın. Örnek
Biraz E T S oynadım geldim şimdi vallahi gibi.
Hadi ya seç ya.
Ne zaman başlıyorsun E T S'ye Sude hadi ya.
Başlamıyorum.
Başlıyorum başlıyorum.
Yok yok.
Beyza bunu otobüs şoförü yapacağım.
Oo Sude.
Yakışır değil mi? <laughs>
Tabii. Bir de şey kamyon arkası bir söz sana buluruz.
Aa. Geçen belki dediği neydi? Nereye dönersen dön, popon her zaman
Lan onu kim diyordu ya?
Kökü sağlam olan
Girecek bunlar.
Mid olabilir mi? Bakıyorum. Ne oluyor lan?
Ben sıkıyorum ya bunlar.
Biri göz.
Oğlum bizim Cypher main galiba. Seslere bak lavuğun.
Rakip öldürüldü.
Ne yapıyorsun lan burada?
Oğlum
Aa!
Beyza'm ölme.
Beyza tek başına. Beyza tek. Al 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 timing'e bak.
Senin oraya geriye geldi.
Oğlum da bu bu Sude. Ya ben sana niye arkadaşım da Buse bu aralar çok konuşuyor.
Ölme. Ölme ölme, geliyor. Arkasından geliyor, ölme.
Helal lan.
Aa, Furkan geldi.
Ha, Furkan geldi. Nerede bu adam?
Burada.
Aa. Bir de ne yok? Aa. Beyin önümde.
Helal.
Arkam arkam arkam.
Kaan geliyor oraya.
Bu da senin orada biri.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Gitti.
Bir şeyin orada orada. Tamam canım.
Benim şerifim kalınmış. Kaçıyorum kaçıyorum.
<laughs> Ay.
Of ya.
Gitti.
Furkan.
Gitmiş gitmiş.
Yok yok şu an.
Yo.
Daha iyi
Hoş
Aa, burada.
orada.
geldin.
Hoş buldum.
Ne?
Oyun kapanıyor ya.
Bir silah mı?
Ben kaçar. Sis atıyorum.
Ben bu düşük F P S'le oynuyorum ya.
Nasıl buradan nasıl oldu? Bizimki girdi.
Girdim.
Gizlice bakmak yok.
Girdim girdim girdim.
Spike yerinde. Hızlı hızlı.
Teyzem
Allah.
Geri çık geri çık.
yedim.
Evet. Can var mı?
Lan ben yedim hasar.
Fake yokmuş. Korkuyorum şu an.
Outlaw var.
Ay.
Outlaw var. <laughs> İbne bak Outlaw'la round alacak.
altmış.
Ultim var, ultim var.
Helal helal.
Helal.
otuz beş vurdum.
Ultim hazır.
Helal.
Helal lan sana. <laughs> YouTube'a kesit.
Eline sağlık kanka.
Tabanca.
Ama iyiydi bayağı.
Ay. Tek yedim. Helal.
Allah. Nereye deş attım oğlum ben?
<laughs>
Allah. Oha.
Helal.
Yavaş sakin. Helal lan sana.
Helal kız sana.
Al al klibi al hemen al.
Helal sana.
<laughs> B B L klasik diyor.
elli.
Sudecan, Sudecan.
Furkan hepsi şeyden girdi.
Can can.
Geliyor önüne. Mid'den geliyorlar.
Girdim girdim girdim.
Dur hemen.
Geldi.
Geliyor. Aa!
Arka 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 arka.
Girmiş girmiş.
Gelmiş.
Canım kalmadı.
Bak böyle olmasaydı.
Adam nasıl girdi?
Tamam, sıkıntı yok.
Burada Reyna var.
Can var mı?
Can var da veremez.
Çık vur çık vur.
yüz on yedi vurmuşum.
Helal.
Ha neyse öldü.
<laughs> Orada operatörü vurdum bak. Teessüf ederim. Kimse görmedi.
Evet. Ondan çok korktum.
Operatörü tek attım.
Ben vuramadım.
Kesin Chamber'ın şeyi var burada.
Sage vardı.
İyi ki bekleyin dedim yani.
Öldüm al.
Ah! Emin emin arkamız.
Vuramadım. yüz on yedi, yüz yirmi. Arkada vardı. O yüzden onu vurayım dedim de.
Yardım edin. Yardım edin, canım yok.
Çok iyisin lan. <laughs>
Ay.
Mükemmelsin ya. Ama bakayım nerede? Dönmüşler lan.
Kimse yok ya.
Dönmüşler kanka. Furkan, C ile üstü gide geçsene Heaven'a.
Ne? Ha yukarı tarafa mı?
Hmm. Yok yok gitme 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 daha gitme. Önünden gelecekler, kapıdan gelecekler aynen. Kaldırdı, orada kaldırdı. Tamam. Paranoyam var, hiç sıkıntı yok. Allah.
Ne oluyor iki taraftan?
Başka çarem yok.
Helal. Çok iyisin Furkan.
Zaman oyna zaman oyna zaman oyna.
Nasıl? Ah.
Kim vuruyor bana ya? <laughs>
Helal.
Çok iyisin be Sude. Bir tanesi oturdu ama oturmamış, tamam, sıkıntı yok.
Oturmadı oturmadı.
G G.
Hadi hadi.
Çözüyor çözüyor çözüyor.
Hadi. Helal.
Öyle.
Sude. Aa kurmuyor. Kur lan.
Trip atıyor.
Ölmemeye bak, ben bir şey deneyeceğim.
Dedim ki.
Oy.
Geldim, ölmemeye bak. Devam. Devam, devam, devam.
Topu yine vurdum.
Üçü de burada.
Ya oha, Sage'e bak. Çözüyor.
Oy.
Neon da oradaydı.
Helal.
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 Al sana klip.
Sen nesin?
Bak klip alıyor, bak klip alıyor.
<laughs>
Aa buradaydı.
Yakaladım.
Mermi bitti.
Lan!
Ne yapıyor oğlum o?
<laughs>
Allah Allah. Ne oldu oğlum?
Kaldı bak.
Oh be. Mermi yok, mermi yok.
Sağda büyük ihtimal.
Mermim bitti.
Smoke var.
Herkes
Mermim yok.
benim de can.
Mermim yok. Mermim yok.
Mermim bitti. Mermim bitti.
Mermim.
Abi ne?
<laughs>
<laughs>
On mermim var.
Ha, yukarıdaymış. Solda. Hayır.
Vurma vurma.
Vuramadım. yüz dört.
Allah'ım. Allah'ım.
yüz dört, yüz dört.
At gir, kırat gir.
Sen gel. Sen gel öyle vuruşlar yap. Onu kaçıracağım. O anı kaydettim bu arada.
Mermim yok.
Oy.
Mermim. Vandal var mı
Ben
Sen gel.
bunun?
Yok alma. Alma ya anladım.
ay çözmek
<laughs> Doğru son şey. Aa.
aradım ki.
Oğlum mermim yoktu bak. yediye sıfır yazıyordu. Gittim Neon'u tek attım, mermim bitti. <laughs> Oğlum ne oldu?
Mermi kalmadı kimsenin.
Orada kolsuz bir fight döndü. <laughs>
Herkes
Ben
atılmıyor.
Böylece atabiliyor muyum?
Beyza direkt buraya smoke düşsene.
Büyük ihtimal yukarıda kalır, öyle atarsın.
Ben niye
Smoke düş diyecektim az daha ya.
deneyeceğim? Biliyor musun Furkan?
Kalacak orada. Kalacak orada.
Bunlar yeni line-up'lar bulmak için taktikler.
Zıplayarak atarsan belki gider. Çok yukarı at. Yukarı gidersen atarsan şey yapıyor. Sabit kal.
Chamber mid.
Geldi sonra.
Yakaladım. Yakalamamışım.
Ses gelmedi ki.
Oh. Geç otur.
Evet. Keşke içeri atsaydım.
Baktığın yer benim.
Spike ortada düştü.
İçeri.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Siz de.
Benim pistollarımdaki gücüm ne ya böyle?
Ben de değil. Artık ben de değil.
Emre.
<laughs>
<laughs> Arkasına hiç bakmadan kaçıyor. Adamla B giriyor bak. Tarafa koş bari.
Ben geleceğim. Chamber.
Aa.
Spike B'de düştü.
Bu arada midde ben kaldım burada. Midde şey var. Operatör var.
Chamber var.
Midde operatör var.
Uç geç.
Gel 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 gel. Gel.
Sizi korudum. Smoke attım.
Operatör bırakmış. Adam orada çıkıyormuş.
Helal sana.
Helal.
Yine beş dört Allah'ım.
Kazanan alır.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Hadi B yapalım. B B. Ya seçeceğiz ya alacağız. Siz niye ikiniz aynı gidiyorsunuz?
Aa, Furkan. üç sekiz üç.
Hatta bir göstermesi bir şey yapmasana Sude. Bekle biraz. Açılsın geri zekalı.
Söyleyeyim ben sana şunu.
Gel.
Bir smoke atacağım. bir iki üç.
Sesleri salıyorum.
Burada, burada. Vurdum. Gel.
Kırıyor. Bu şey kırdı.
Ya.
Yapma.
Bu chamber ne yapıyor? Abi chamber.
O duvarı tarıyor.
Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı.
Sakin. İki tane C'm var. C, C de var.
Solda duydum ben.
Ben de sola duydum. Helal lan sana.
Helal be sana.
Oh.
Helal kız.
Şey, cumartesi altmış beş Jet.
Her gün ben de erken kalkıyorum ya. Hay Allah her gün her iş mi olur?
<laughs> Yarın gitmeyeceğim.
Mid'de var.
Ben yarın oraya izi vuracağım. Eziyeti vuracağım.
Geliyorlar.
Rakip öldürüldü.
Ya sen malsın ya. Sen tam bir malsın ya.
Sen bir topsun Emre.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hayır.